Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Estağfirullah ve etubu ileyh. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde diyor: Ana ibnu zebihayn. Ben Allah'a kurban olacak iki kişinin çocuğuyum. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin soyu Hazreti İsmail'e dayanıyordu. Hazreti İbrahim'e yeni. İsmail aleyhisselam ne yapılacaktı? Kurban yapılacaktı. Kur'an'da diyor ya buniye ya buniye inni değil mi? Ara en ezbahuke fanzur maza tara. Ben seni rüyamda görüyorum ki kurban ediyorum. Senin, senin görüşün nedir? Kâle ya ebet if'al ma tu'meru seteciduni inşaallahu mines sabirin. Sana ne emredildiyse yap, beni inşallah sabredenlerden göreceksin. İşte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti İsmail'in soyundan geldiği için onun çocuğu sayılıyor. İşte o İsmail aleyhisselam kurban edilecekti. Şimdi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in diğer şeyi öz babası da ne mi? Abdullah'tı. Abdullah da kurban edilecekti. Bugünkü sohbetimiz Abdullah'ın nasıl kurban edileceğiydi. Abdülmuttalip, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dedesi, rüyasında kaybolan zemzem suyunun nerede olduğunu görüyor. Zemzem suyu malumunuz Hazreti İsmail aleyhisselam zamanında daha bebek iken e, belirlenmişti orası, yani Mekke'de çöl iken. İbrahim aleyhisselam zamanından sonra, İsmail aleyhisselam zamanından sonra e, kaybolmuştu. Abdülmuttalip rüyasında nerede olduğunu görüyor. Tabi rüyasında gördüğü zaman tek bir çocuğu vardı, ismi Haris'ti. Ertesi gün kazmasını, küreğini alıyor, gidiyor böyle zemzem kuyusunu açacak. Onun karşısında Mekke'de güçlü olan Adi bin Nevfel çıkıyor. Adi bin Nevfel, o da Mekkelilerin, Kureyşlerin ileri gelenlerinden biridir. Ona şöyle diyor, diyor, ey Abdülmuttalip, sen teksin, senin çocuğun yoktur. Sen kalkıp bu kuyuyu açmakla bizim üzerimize yani daha da büyükleneceksin. Tabi o zaman böyle Zemzemi açmak, hacılara su dağıtmak, Kabe'nin perdesini böyle takmak belli ailelere bağlıydı. Bunlar onlar için büyük bir şerefti. Yani bu görevi herkes böyle yani canla, aşkla yapıyordu. Mesela Kabe'nin anahtarı belli bir ailedeydi. O Kabe'nin perdedarlığı başka bir ailedeydi. Hacılara su dağıtmak. Mesela Hazreti Abbas ve çocukları mesela hacılara su dağıtıyorlardı. Osman bin Maz'un mesela şeye bakıyordu, Kabe'nin anahtarına bakıyordu. Tabi bırakmadılar yeni işi yapacak. Abdülmuttalip gidip kuyuyu açacak. Ona dediler ki sen bir çocuk sahibisin, senin çocuğun yok, bir şeyin yok, kalkıp bu şerefi sana mı bırakacağız? Biz güçlüyüz, şeyiz. Abdülmuttalip de Adi bin Nevfel'e şöyle dedi. Ebil killeti tu'iruni. Beni azlıkla mı ayıplıyorsun? Ben Allah'a vaat ediyorum, söz veriyorum, adak veriyorum. Allah bana on tane çocuk verse, nasip olsa ben bu kuyuyu açarsam, bu çocuklardan bir tanesini Kabe'nin yanında Allah'a kurban edeceğim. Böyle Allah Celle Celaluhu bir söz veriyor. Git zaman, gel zaman Allah Celle Celaluhu ona on tane çocuk verdi. On tane çocuğu oldu. Gitti şeyi de açtı. Zemzemi de açtı. Tabii on tane çocuk her biri aslan gibidir idi. Kimse de ona müdahale edemiyor idi. Birisinin arkasında on tane çocuğu olsa kim müdahale edebilir idi? Şimdi onların da çocukları olmuş, şeyleri olmuş. Böyle kalabalık bir aile. Aşiret tabii. Kimse bir şey demeyince şeyi hatırladı. O adadığı çocuklarını topladı. Çocuklarına dedi ki ben Allah'a böyle yıllar önce Haris tek oğlum var iken ben Allah'a bir söz vermiştim. Bu çocuklardan bir tanesini Allah'a kurban edeceğim Kabe'nin önünde. Siz buna hazır mısınız? Dediler ki hepimiz hazırız. Nasıl yapacağız? On çocuktan kimi seçeceksin? Şöyle de dedi herkes, şimdi Kabe'de o zaman şey vardı. Bugün e, teşbih olmasın. Piyango var ya, bir numara var yani. Sonra kutuya koyuyorlar. Dönüyor dönüyor, sonra bir tane numara çekiyorlar. O zaman da böyle fal okları vardı. Dedi ki herkes bir tane fal oku alsın, üzerine ismini yazsın.
On tane çocuk. En küçüğü de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin babası Abdullah'tır. Herkes bir ok aldı. Üzerine ismini yazdı. İsmini yazdıktan sonra Hubel putuna geldiler. Hubel putu da Kabe'nin içerisindedir. Büyük putlardan bir tanesidir. Bu fal oklarına bakan bir tane adam da var orada. Bu kumar işini o yapıyor. Ona Abdülmuttalip dedi ki ben Allah'a bir e, adağım var. Al bu okları at. Hangi çocuğum çıkarsa ben onu kurban edeceğim. Okları attı, ok şeyin oku geldi. Abdullah'ın oku geldi. Bu fal oklarından. Yani numara onun numarası çıktı ha. Aldı onu İsaf ile Naile denilen iki putun yanına götürdü. Kurban da orada yapılar. Kurbanlarını orada kesiyorlardı. Ama normal şey kurbanlarını, koyun kurbanlarını. Abdullah da orada kurban yapacaktı. Tabii Kureyşler toplanmışlardı. Bunların arasında Mughire bin Abdullah bin Amr ibn-i Mahzum isminde biri. Bu da reisi. Dedi ki ya Abdülmuttalip sen ne yapıyorsun? Sen eğer bu çocuğunu Abdullah'a kurban edersen bu yarın bize bir adet haline gelecek. Herkes muradı olsun diye Allah'a çocuğunu kurban edecek. O muradı olduğu zaman çocuğunu gelip buraya kurban edecek. Vallahi biz sen, bu çocuğun kurban edilmesini bırakmıyoruz. Eğer mal gerekiyorsa bize söyle, biz mal verelim. Ne gerekiyorsa bu çocuğu kesinlikle kurban etmeyeceksin. Onlara dedi ki ne yapmam gerekiyor? Ona dediler ki Hicr denilen bölgede bir kahin kadın var. Astronomiyle işleri, işleriyle uğraşıyor. O bilen bir kadındır, kahin bir kadındır. Ona git. Eğer o dese bu çocuğu kurban yap, o zaman getir bu çocuğu kurban yap Abdullah. Eğer o kabul etmezse sana hangi yöntemi söylerse o yöntemi uygulayalım. Kalktılar, bu kadın meşhur bir kadındı Hicr bölgesinde. Kalktılar onun yanına gittiler. Abdülmuttalip durumu ona arz etti. Kadın dedi ki gidin yarın sabahleyin gelinize haber vereceğim. Bir gün sonra Abdülmuttalip ve çocuklarıyla beraber, hatta Kureyşlerden bir cemaatle beraber orada hazırken kadın şu soruyu sordu. Dedi ki sizde bir adamın kanı kaç deveye karşılıktır? Yani bir adam öldürüldüğü zaman Abdülmuttalip ona dedi ki on devedir. O zaman da on, on deveydi.
Yani birisi öldürüldüğü zaman onun karşılığında kan parası on deve ödüyorlardı. Kadın şöyle dedi. Dedi gidin on deve alın. Abdullah'ı da götürün. Fal oklarını atın. Eğer fal okları Abdullah'a çıkarsa on deve daha ekleyin. Ta ki fal okları neyin üzerine çıkıncaya kadar? Develer. Develer üzerine çıktığı zaman bilin ki Allah bu kurbanı sizden kabul etmiştir. O develeri kesin. Kalktılar. Bu kahine olan kadının sözünü yerine getirdiler. On tane deve aldılar. Bir de Hubel putunun yanına geldiler. İşte fal oklarını atan kişiye durumu arz ettiler. O da okları atıyor. Oklar sürekli Abdullah'ın üzerine geliyordu. Abdullah'ın üzerine gelince onun yerine ne yapıyorlardı? On deve ekliyorlardı. İkinci, üçüncü, dördüncü ta ki develer yüz oluncaya kadar. Develer yüz olunca okları attılar. Bu sefer oklar develerin üzerine geldi. Abdülmuttalip dedi ki ben bunu kabul etmiyorum. Ona dediler ki ey Abdülmuttalip eğer kabul etmiyorsan bunu üç defa tekrarla. Üç defa tekrarladılar. Her üç defada bu fal okları kimin üzerine geldi? Böyle üç defa onun üzerine gelince kabul etti. Tabii kalktı o yüz deveyi böyle kesti. Diyor o develerden insanlar da yediler. Hatta diyor aslanlar bile gelip kendilerine götürdüler. Abdullah artık kurban edilmekten kurtulmuştu. Onun elinden tutup onu evlendirmeye götürecekti. Onu götürünce beraberinde tabii o biliyor onu nereye götüreceğini. Hazreti Amine'nin evine götürecek. O zaman Hazreti Amine annemiz de yeni Kureyşlerin hem nesep bakımından hem hesap bakımından böyle en şerefli ailelerinden ve en güzel kızlarından biriydi. Yolda giderken yolda giderken Kabe'nin yanında bir kız Abdul şeyi görüyor, Abdullah'ı görüyor. Ama Abdullah da babasıyla beraberdir. Bu kız da hem çok zengindir hem Abdullah'ın meselesini de işitmiş. Abdullah'a şöyle söyledi. Dedi ki Abdullah, senin babanın kestiği o yüz deveyi sana vereyim, gel benimle evlen. Abdullah ona dedi ki ben babamın peşindeyim. Babam beni nereye götürecekse ben onunla beraber gideceğim. Abdullah da çok iffetli biriydi. Velhasıl Abdullah babasıyla beraber Hazreti Amine'nin evine gittiler. Hazreti Amine'nin evine gittiler. Hazreti Amine'yi istediler. Onunla evlendi. Hazreti Amine ile evlendikten sonra halvet oldu. Halvenin ertesi günü Abdullah yine gelip geçerken aynı kadını gördü.
Kadın bu sefer ona bir şey teklif etmedi. Abdullah da merak etti. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin babası. Geçince böyle bir daha geriye döndü. Kadına söyledi ki, ben dün buradan geçerken sen bana yüz deve teklif ettin seninle evlenmen için. Bugün neden o teklifi bana yapmadın? Ona dedi ki Abdullah, sen dün geçerken ben senin yüzünde peygamberliğin nurunu gördüm. Sen dün akşam evlendin, o nur Amine'ye geçti. Artık benim sana ihtiyacım kalmadı. Böyle deyince Abdullah ileride kendisinin ne kadar yani muazzam bir peygamberin babası olduğunu o zaman farkına varmıştı. Lillahil Fatiha.